Bismillahirrahmanirrahim. Galin kelimesinin neden böyle kullanıldığına dair bir soru ulaştı bana. Bu soruyu cevaplamak istiyorum. Ekrana taşıdığım dokümanda şöyle bir başlık var. İkra'il misaleyni thumme ekmilil cümelel atiyete bi vad'i galin ev galiyetun fil emakinil haliye. İki örneği oku ve sonra e, aşağıdaki cümleleri e, boşluklara, boş bırakılan yerlere galin ve galiyetun yerleştirerek tamamla. E, galin ya da galiyetun. Nerede galin, nerede galiyetun kullanırız? Ya da galini neden galin şeklinde kullanırız? Bu sorunun cevabını arıyoruz. E, şu seçili hale getirdiğim yere bir göz atalım. Hadel kalemu galin. Bu kalem pahalıdır. Asluhu galiyun. Bunun aslı galiyundur. Bunun marife kullandığımızda el gali diye kullanırız. Hadihi saatu galiyetun. Bu saat pahalıdır. E, galin e, müzekker, e, galiyetun ise müennes e, durumlar için kullanılır. Hadel kalemu galinde hâzâ e, malum müptedadır. E, el kalem muşarun ileyhtir. Galin müptedanın haberidir ve hâzâ müptedası müzekker olduğu için galin ona uymuştur. E, zira sayı cinsiyet ve hareke bakımından haber müptedaya uyum şartı vardır. Hâzihi saatu galiyetun cümlesinde de hâzihi müptedadır. Es-sa'a muşarun ileyhtir ve galiyetun ise hâzihi müptedasının haberidir. Hâzihi müptedası müfret müennes olarak geldiğinden cinsiyet bakımından galiyetun ona uymuştur. Ee, burada verilen boşlukları nasıl tamamlayacağız? El kutubul arabiyyetu. El kutub kelimesi cem gayri akil olduğu için ne olacak? Ee, bu müpteda ise, el kutub müpteda ise bunun haberi konumundaki sözcük e, nasıl gelecek? Efendim galiyetun şeklinde gelecek. Şuraya e, galiyetun getireceğiz. Hâzihil e, düzeltiyorum. El kutubul arabiyyetu galiyetun fi beledina. Arapça kitaplar e, ülkemizde, bizim ülkemizde pahalıdır anlamına bir cümle. Hâzel kitabu rahisun ve zâke ne diyeceğiz? Galin. Hâzel kitabu rahisun ve zâke galin. Bu kitap ucuzdur, şu pahalıdır. E, kitabın pahalı olduğundan bahsettiğimiz için şurası ne olacak? Galin olacak. Peki üçüncü cümle. Hâzel mu'cemu bi miyeti riyalin. Bu sözlük yüz riyaldir veya yüz riyaledir. Huve galin. Evet, mucem e, sözlük müfret müzekker bir isim. Dolayısıyla boşluğu galinle tamamlayacağız. Dördüncü cümle hadihil hakibetu.
Bu çanta. Ne diyeceğimizi artık siz kestirin. Buna ne diyeceğiz? Bu soruyu ben yöneltmiş olayım size. Siz cevaplamaya çalışın. Galin mi diyeceğiz, galiyetun mu diyeceğiz? Elbette galiyetun diyeceğiz. Zira hâzihi müptedası mü- müennestir. Müfret müennes. Bunun haberi de galiyetun şeklinde müennes gelmek durumunda. Peki şimdi bu açıklamayı yeterli bulmayanlarınız olabilir. Dolayısıyla biraz daha açık hale getirmek istiyorum açıklamalarımı. Şurada ekrana taşıdığım dosyada, dokümanda El ismul menkus başlığını görüyoruz. Menkus isim. Şurada gördüğümüz şekilde karşımıza çıkan isimler menkustur. Başında lam-ı tarif taşıyor. Marif olması durumunda. Sondan bir önceki harfi kesralı. Harfin harekesi kesra. Ve son harfi ya burada gördüğünüz gibi. Burada iki türlü ya yazılışı var. Bu ya'lardan parantez dışındaki şu seçili hale getirdiğim kendisinden önce gelen e, harfe bitişerek yazılış biçimini temsil ediyor. Parantez içerisinde yazdığımız biçimse kendisinden önce gelen e, harfe bitişmeden yazılış şeklini gösteriyor. Malumunuz elif, dal, zal, ra, zay ve vav harfleri kendisinden sonra gelen harfe bitişmez. Dolayısıyla burada yazdığımız biçim elif, dal, zal, ra, zay ve vav'dan sonra gelirse böyle yazılır demek içindi. Şimdi e, menkus ismin örnekleri var burada. El-Kadı, el-Munadi, el-Muhami. E, yargıç, işte hakim, e, çağıran, seslenen ve avukat anlamlarında. E, bunların nekira biçimleri nasıl? Nekira biçimleri şöyle: Kadin, munadin ve muhamin. E, bunlar e, nekira olduğunda, yani menkus isim nekira olarak kullanılacağında başındaki lam-ı tarif düşürülür ve e, sonuna kesra tenvini getirilir. E, örnek cümlelerde görelim bunları. Şöyle. Sâde racul muhamiyan sarik. E, burada er-racul ve es-sarik kelimeleri e, malum sahih isimler, menkus isim değil. E, Sâlel kâdiyel muhamiye anil cani. E, burada menkus bir ismin üç durumu da e, örneklendiriliyor İrab bakımından. El-kâzi sâlenin faili ve mukadder damme ile merfu. El-cani anla mecrur, mukadder kesra ile mecrur. El-muhami ise lafzan mansup. E, zira bulunduğu yerde mef'ulün bih. E, menkus isimlerin irabını yaparken e, raf ve cer durumlarını mukadder damme ve mukadder kesra ile yaparız. Ancak nasb durumu e, zahir fetha iledir. Lafzidir yani nasb durumu. E, bunu e, nekiralaştırdığımızda bu cümlelerde geçen el-kâzi, el-muhami ve el-cani kelimelerini nekiralaştırdığımız zaman ortaya şu çıkar. Kadin, muhamiyen ve canin. Peki se'ele kadin muhamiyen an canin.
E, şu cümleyi e, adam avukata hırsızı sordu şeklinde tercüme ederiz. E, adam avukata hırsız hakkında soru sordu. Selel kâdiyel muhami anil cani, bu cümleyi hakim e, avukata hırsızcı caniyi, yani cinayeti işleyeni sordu. E, aşağıdaki üç numaralı cümle ise sele kadin muhamiyen an canin e, cümlesini ise e, bir hakim, bir yargıç, bir avukata bir caniyi, e, bir cinayet suçlusunu sordu şeklinde tercüme ederiz. O zaman e, burada e, bahsi geçen şuradaki e, el e, gali ya da galin, galin kelimesi e, şayet marife olsa el gali olur. Mesela kıymetli hocam diyeceğimiz zaman ustazi el gali deriz. Veya diyelim ki işte e, kıymetli babacığım diyeceğimizde validi el gali deriz. E, değerli, pahalı, kıymetli. Tabi bu pahalı e, eşya için e, söz konusu. E, eşya söz konusu olduğunda pahalı anlamında tercüme ederiz bunu. E, ancak e, insan için kullanıldığında değerli, kıymetli anlamında tercüme ederiz. E, sözlükten de onu vereyim isterseniz. E, şu gali kelimesini. E, galin. Bakın şurada galin çoğulu gulat denmiş değil mi? E, evet. Pahalı, değerli, aşırı, kaynayan, kıymetli, fanatik, tutucu, sevgili, fiyatlı, paha biçilmez. Pek çok masraf var, şey masrafı diyorum, özür dilerim. Pek çok e, manası var gördüğünüz gibi. Şurada masraflıyı görünce masrafı var diyesim geldi. E, pek çok anlamı var. Galin, kıymetli. Bu o, şurada bakın e, güzel e, oldu. Galin nekira kullanılışı. E, yandaki slash'tan sonra slash'ın sonunda marife kullanılışını görüyoruz. El gali, el gali, el gali. Sonuna tabi şey koymaz bunun, damme koymaz. El galiyu demeyiz. E, el gali deriz. Ne gibi? E, şurada verdiğim örneklerdeki el kazi, el muhami ve el cani örneklerinde olduğu gibi. E, bunları kadin, efendim, munadin, muhamin diye okuyoruz ya, onu da el gali de galin şeklinde okuruz. Evet, bu o kelimenin, yani galin kelimesinin e, hikayesi böyle. E, umarım e, anlaşılmıştır. Arapça öğreniminize hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar e, duasıyla huzurlarınızdan ayrılıyorum. Fi emanillah.